Tuz yaklaşık olarak beş bin yıl kadar önce Çinliler tarafından keşfedilmiş ve yiyeceklerin saklanmasında kullanılmaya başlanmıştır. Buzdolabının hayatımıza girmesiyle beraber tuzun bu noktadaki önemi azalmış olsa da atalarımızın tuzun tadını benimsemeleri neticesinde kullanımı giderek artmıştır. Fazla tuzlu beslenme, hipertansiyon, kalp ve damar hastalıkları ve inmenin yanı sıra böbrek taşına, kemik erimesine ve hatta mide kanserine yol açabilmektedir. Ülkemizdeki tuz tüketimi Dünya Sağlık Örgütü'nün önermiş olduğu maksimum miktardan kat ve kat fazladır. Bakıldığında günlük olarak aldığımız tuzun sadece çok az bir kısmının yemek piştikten sonra sofrada eklediğimiz tuzdan geldiğini biliyoruz. Daha büyük bir kısmı ise yemek pişerken aldığımız tuz ya da hazır gıdalardan aldığımız tuzdur. Kaya tuzu ya da Himalaya tuzu gibi diğer tuzlar da bildiğimiz tuz kadar zararlıdır. Günlük olarak almamız gereken tuz miktarı yaklaşık beş gramdır. Ki bu beş gram bir silme tatlı kaşığındaki miktara eşittir. Günlük olarak aldığımız tuz miktarını bu seviyeye indirmek için yemekler pişerken ve piştikten sonra eklenen tuzun azaltılması ve tuz içeriği fazla olan gıdalardan ki bunlar hazır soslar, atıştırmalık ürünler, tuzlu kuru yemişler, konserveler, gazlı içecekler, turşu, salça, tarhana ve salamura gibi yiyeceklerdir. Bunların tüketimini sınırlandırmalıyız. Bunun yanı sıra satın aldığımız ürünlerin etiketlerine bakmalı ve içerisindeki tuz miktarını kontrol etmeliyiz. Herkese az tuzlu, bol sağlıklı günler dilerim.